Evet. Yaklaşık bir ay sonra tekrardan evimdeyim.
Neredeydin dayı? Dışarıda mıydın?
İçerideydim.
Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Hindistan'da denenen sokak lezzetlerini evde kendimiz yapıyoruz. Tabi aynı tadı bulacak mıyız bilmiyorum. Orada denemediğim için de bir şey söyleyemiyorum. Ama verilen tariflere göre bugün yapmayı deneyeceğiz. En azından oradaki ortama göre daha hijyenik bir ortam olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani orama burama sürmeyeceğim. Şimdi arkadaşlar malzemelerimizi çıkaralım yavaştan. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İnternette gördüm, çok fazla sosyal medyada dolaşıyor bu tarif. 2-3 malzemeyle yapılıyor. Kolanın içine yumurtayı kırıyorlar. Malzemeleri çıkaralım ufaktan. Ben de size malzemeleri göstereyim. Ondan sonra yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Umarım zehirlenmeyiz. Şimdi size malzemeleri şöyle gösteriyorum. Burada bir tane le kolamız var. Ardından bir tane yumurtamız var. Öncesinde kolayı tavaya boşaltacağız. Sonrasında yumurtayı üstüne kırıp bunu yiyeceğiz. Nasıl bir tat ortaya çıkacak bilmiyorum. Ön yargılı davranmak istemiyorum ama ben bunların lezzetlerine de çok güvenmiyorum yani. Bu arada videonun en sonunda da bunları yaptıktan sonra puanlayacağım. Eğer bu video beğenilirse de bunun ikincisini çekerim. Belki başka ülkenin lezzetleri de olur. Yani tabii o ülkeye gidip denememi istiyorsanız da bu kanalın biraz daha büyümesi lazım. Videoların daha fazla izlenmesi lazım. Yoksa evde böyle kendim denerim sürekli. Şimdi arkadaşlar ihtiyacımız olan malzemeleri çıkardığımıza göre Hindistan'a biliyorsunuz orada çok özenilmiyor böyle şeylere. Özel bir tava çıkarmaya çalıştım. Şöyle biraz çizik. İkili ocağım var. Bu ikili ocakla yapacağız bugün. Bir tanesi çalışmıyor bu arada. Şöyle ocağı bir yakalım. Şimdi tavayı koyuyoruz. Tavamız ısındı. Bunu açıyoruz. Tabii ki de reklam değil. Sanırım gelirken biraz çalkalamışım. Bu arada mikrofonu da ilk kez test ediyorum daha. Ses kalitesi %90 iyidir. Kolayı ufaktan döküyoruz. Şimdi yumurtayı kıracağız. Kolayı bunlar yağ niyetine mi kullanıyorlar? Ben anlamadım ama inşallah tavanın dibine tutmaz bu yumurta ya. Kıralım. Ne iğrenç bir görüntüsü var. Allah affetsin ya. Şimdi şöyle bir karıştıracağım. Ya ön yargılı davranmak istemiyorum şimdi. Belki o kadar güzel olacak ki her sabah kolalı yumurta yemeden güne başlayamayacağım.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Iy, kokusu da iğrenç.
İğrenç kokuyor var ya. Bunun tadı nasıldır acaba ya? Normalde bunlar 3-4 yumurta yapıyor da ben 3-4 tane yumurtayı sırf bunun için feda edemem. Çünkü <laughs> kötü olacağını biliyorum yani. Şöyle göstereyim size. Bakın. Normal yağda kızartmışsınız gibi. Kızarttığınızda biraz daha açık olur böyle. Bu hem kokusu kötü hem de böyle görüntüsü biraz böyle karardı gibi. Sanki kıymayı kavuruyorum yani ocakta. Bence tamam ya. Var ya. Yani kolayı çek de yumurta da oldu. Bir tabağa koyayım ben bunu. Sonrasında size son halini göstereceğim. Sonra tadım testine geçeceğiz. Ben gerçekten çok merak ediyorum. Bu yapmış olduğumuz arkadaşa 10 üzerinden puan vereceğiz. Bu arada bunun üstüne acı sos ekliyorlarmış. Acı sos elimde olmadığı için üstüne birazcık pul biber dökeceğim. Şu şekilde son hali. Şimdi tadım aşamasına geçiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah zehirlenmem. Gerçekten şu an içimden hiç yemek gelmiyor. Hani yumurtayı normal çok severim ama ne kadar değiştirmiş olabilir ki kola yani. <coughs> İğrenç. Buna 10 üzerinden puanım. Bunun bir de Fantalısı falan var arkadaşlar. Fanta ile Sprite'la yapıyorlar ama ya kola bu kadar değiştirir mi diye düşündüm ama bir kola bu kadar değiştiriyorsa bunların yemekleri gerçekten, hani bu yaptıkları bile böyleyse demek ki bu adamların yiyecekleri gerçekten hijyensiz ve gerçekten çok kötü yani. Ben öyle düşünüyorum en azından. Benim buna 10 üzerinden puanım 3. 3. 3. Şimdi ikinci tarifimize geçiyoruz arkadaşlar. O da patatesi haşlayıp üstüne püre yapıp kızartma gibi bir şey yapıyorlar. Alo tikki diye bir şey. Patates köftesi olarak geçiyormuş. Malzemeler haşlanmış patates, tuz ve yağdan oluşuyor. Yapılışı da patatesi eziyoruz. Küçük köfteler haline getirip tavada kızartıyoruz. Bu kadar. Üzerine biraz ketçap veya yoğurt ekleyebilirsiniz demiş. Yoğurt olmadığı için ketçap ekleyeceğim. Oğlum bende de hiçbir şey yokmuş ya. Of. Patatesi önce bir haşlayalım. Bir 15-20 dakika haşlamaya bırakacağız. Ondan sonra çıkarıp kabuklarını soyup sonrasında yağda kızartacağız. Bunda çok abartılacak bir şey yok diye düşünüyorum. Sonuçta patates yani. Ama biraz önce de yumurta kızarttık. O da leş gibi oldu. Şimdi aynı yumurta gibi ben de bir tane patates kullanacağım. Tenceremizi çıkaralım buraya. Bunun içine birazcık su koyalım. Patatesi de içine koyduktan sonra bunu 15-20 dakika kadar haşlanmaya bırakıyoruz. Yani tahmini olarak tabii kendim yine bir kontrol edeceğim arada. Bırakıyorum. Oğlum suyu az geldi ya. Hiçbir şey düzgün değil ya. Delireceğim ya. Biraz daha su. Tamam ya.
A few moments later.
Evet, bir yandan patatesimiz olurken ben de size diye girmek isterdim tabii ki de ama <laughs> bu videoda hiçbir sponsor yok maalesef. Arkadaşlar burada tişörtüm nasıl bir yorumlarsanız yorumlar kısmında şöyle göstereyim. Arkası. Aşkın olayım bana senden nafile. Oo.
Aşkın olayım beni senden nafile tanatan.
Evet, şimdi patates oldu sonunda. Bir yaklaşık 45 dakikadan beri haşlanıyor. Oo. Kumpir mi yapsam ya? Bu çok sıcak. Ortadan ikiye kessem.
Merhabalar.
Bunları atıyorum. Bir tane çatal yardımıyla şöyle bunu püre haline getirelim bakalım. Çatal yamuldu. Ya bu patates daha olmamış mı ya? Heh şöyle ya. Heh şöyle ya. Ne uğraştırdım be. Hayat üstüne üstüne geliyor kardeş.
Hayat üstüne üstüne geliyor kardeş.
Böyle oldu. Şimdi bunları top top yuvarlayacağız. Tamam mı? Ben bunu önce bir elimi yıkayayım tabii. Hijyen önemli. Geliyorum. Şöyle alıyoruz. Şu şekilde. Bakın. Tabii Hindistan'dakiler daha profesyonel ve daha pislik oldukları için. <laughs> Biz adamların tanrısını yiyoruz burada ya. Gayet, gayet bence oldu. Bunları bir tane bardak yardımı ile şöyle ezeceğiz. Şimdi arkadaşlar tavamıza yağı koyuyoruz. Şöyle yağı birazcık anlanın. Ben güzel olacağını düşünüyorum. Yani patatesi kızartacağız. Patates kızartması gibi yani, öyle düşün. Bence yağ kızdı ya. Şöyle atalım bunları ufaktan. Güzel bir şey olacak gibi görünüyor. 35 TL ve 1 kilo. Şimdi şöyle bir alalım. Tekrardan. Oo! Mis mis.
Bak! Bak! Bak!
Burası var ya duman altı oldu. Benim acilen burayı bir havalandırmam lazım. Videodan sonra bütün camı, çerçeveyi her yeri açacağım çerçeve. Bakalım bu yapmış olduğumuz mükemmel leziz Hindistanların tarifi nasılmış? Şimdi test ediyoruz. Şöyle bir parça aldım. Böyle tadı mücver gibi aynı ama çok güzel. Ben bunu normal hayatımda yapar yerim bu arada net, ama öbürü yaptığımız kesinlikle yemem. Evet, buna puanım 10 üzerinden 8. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma şuradan aşağıdan bir yerden abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.